Kimyasal türler arası etkileşimler, atomlar ve moleküller arasındaki görünmez bağlardır ve ikiye ayrılır: Güçlü ve zayıf etkileşimler. Güçlü etkileşimler, atomları sımsıkı tutan iyonik, kovalent ve metalik bağlardan oluşur. İyonik bağ, adeta "ver lan elektronu" diyerek elektron gasp eden ametaller ve saf kalpli metalleri bir araya getirir. Kovalent bağ, "paylaşmak güzeldir" diyen atomların elektronu ortak kullanmasıdır. Metalik bağ ise tam bir Skibidi Ohio Electron Party'dir. Elektronlar ortalıkta deli gibi gezer ve iletkenliği coşturur. Zayıf etkileşimler ise moleküller arasındaki kanka bağlarıdır. Hidrojen bağı, su moleküllerini bir arada tutan "asla ayrılmayız kanka" muhabbetidir. Dipol-dipol etkileşimleri, kısmen pozitif ve negatif yüklerin çekiyor ama tam da sevgili değiliz tadında bir ilişkidir. İyon dipol etkileşimleri, tuzun suda çözünmesi gibi, tuzlu su tatili gibidir. Van der Waals kuvvetleri ise ortamdaki en sessiz ama her an devreye girmeye hazır, gölgelerde bekleyen sigma molekülleridir. Sonuç olarak güçlü etkileşimler kimyayı yönetirken, zayıf etkileşimler günlük hayatta birçok fiziksel özelliği şekillendirir. Çözünme, kaynama noktası, hatta hayatın devamı bunlara bağlıdır. Ama unutmayın, Van der Waals kuvvetlerini küçümsemeyin. Çünkü bir gün siz de yalnız kalabilirsiniz.